Evet, torasik omurganın yaptığı hareketleri anlatacağım. Torasik omurga 4 tane hareket yapmaktadır. Bunlar fleksiyon, ekstansiyon, lateral fleksiyon ve rotasyondur. Lomber omurgayla yaptığı hareketler aynıdır. İlk olarak fleksiyon ve ekstansiyonu göstereceğim. Fleksiyonda yine belimizle, üst vücudumuzla aşağı doğru eğiliyoruz. Burada fleksiyonu gerçekleştiriyoruz. Yukarıya doğru kalkıyoruz ve geriye doğru üst vücudumuzu yine götürüyoruz ve ekstansiyonu yapıyoruz. Burada fleksiyonu yine hızlı bir şekilde, ekstansiyonu hızlı bir şekilde yapabiliriz veya yavaş bir şekilde bir kuvvet uygularsak daha yavaş bir şekilde yapıp ivmesini belirleyebiliriz. Fleksiyonun eklem hareket açıklığı 90 derecedir. Ekstansiyonun 20-30 derece bir eklem açıklığı vardır. Ekstansiyon yaparken erektör spina ve interspinalis kası devreye giriyor. Fleksiyon yaparken de yine erektör spina kası devreye giren bazı kaslarımızdır.